Şimdi PubMed'den nasıl araştırma yapıyoruz? Onu göstereceğim. Google'a PubMed yazıyorsun. Şu ilk çıkan linke tıklıyorsun. Bu site dünyada tüm doktorların bilimsel çalışmalarını yaptığı yer, paylaştıkları yer burası. İşte atıyorum ıhlamurla ilgili çalışma yapacaklar. İşte Coraspin'le ilgili çalışma yapacaklar. Yaptıkları tüm sonuçları, her şeyi buraya paylaşıyorlar. Buraya ne yazıyoruz? Morinda citrifolia. Bu noni meyvesinin Latince ismi. Bilimsel çalışmalar ona göre yapıyorlar. Mesela şu an 1092 tane çalışma var. Daha <laughs> 3 gün önce 1090 taneydi. 2 tane daha çalışma olmuş son 3 gün içerisinde. Nelere bakabiliyorsun? Atıyorum mesela Morinda citrifolia kanser. Bakalım. Yani bu kelimelerle ilgili kaç çalışma olmuş? 130 tane kanser çalışması var. İşte başka hipertansiyon. Bakalım. 18 tane hipertansiyonla ilgili çalışma var. Başka yazalım. Diyabet. Diyabet arayalım. 52 tane diyabetle ilgili çalışma var gibi bu tarz şeyleri araştırıp burada bilimsel makaleleri falan okuyabilirsin. Çevirisini falan da yapar. Otomatikman zaten düzeltiyor. Türkçe olarak da okuyabilirsin. Tamamını, makalenin tamamını da okuyabiliyorsun. Ulaşabiliyorsun burada. Çok güzel bir şey. Yani bu doğruluk konusunda burası araştırma yapmak için en iyi noktalardan bir tanesi.